Uykucu Yubus. Küçük Yubus İstanbul'un canlı bir mahallesinde yaşıyordu. Burası cıvıl cıvıl, kuşların öttüğü, kedilerin miyavladığı tertemiz bir mahalleydi. Yubus bir sabah uyandığında çok güzel bir haber aldı. Yarın çok sevdiği arkadaşlarıyla bir araya gelecekti. Yubus'un içini bir heyecan sarmıştı. Bir an önce yarın olsun da arkadaşlarımla buluşalım diyordu. Yemek yedi, oyun oynadı, odasını topladı. Akşam olduğunda pijamalarını giyindi ve yatağa girdi. Nihayet sabah olmuştu. Yubus heyecanla kalktı ve en sevdiği kıyafetlerini giyindi. Artık arkadaşlarıyla görüşmeye hazırdı. Ve evin içinde bir ses yankılandı. Yubus heyecanla kapıyı açtı ve arkadaşları bir bir içeri girdiler. Hep birlikte oyunlar oynamaya başladıklarında Yubus aniden uykuya daldı. Yubus'u kimse uyandıramadı. Çok yorgundu. Uykusuna yatağında devam etti. Arkadaşları Yubus'un neden bu kadar yorgun olduğunu merak ettiler ve ablasına sormaya karar verdiler. Yubus'un ablası Haloş anlatmaya başladı.
Kardeşim Yubus dün gece geç saatlere kadar oyun oynadı. Bu yüzden vücudu dinlenemedi.
Dedi ve devam etti.
Vakitlice uyumak hem vücudumuzu dinlendirir hem de daha sağlıklı büyümemizi sağlar.
Dedi. Arkadaşları Yubus'un neden uyuyakaldığını artık anlamışlardı. Yubus uykulu gözlerle arkadaşlarının yanına döndü ve
Neden oyun oynarken uyuyakaldım ki? Çok yorgunum.
dedi. Yubus'a neden uyuyakaldığını arkadaşları anlattılar. Yubus ve arkadaşları akşamları vakitlice uyuyup sabahları dinlenmiş ve dinç bir şekilde uyanmaya karar verdiler. Haloş, kardeşi Yubus'un ve arkadaşlarının bu kararına destek oldu. Oyuna devam eden çocuklar bir süre sonra evlerine döndüler. Güzel bir günün sonunda Yubus da ablasıyla birlikte vakitlice uyudu.